Hazinenin şu anda iç borç stoku 553 milyardan 18'de o kadardı, 1,5 milyar. Düşünebiliyor musunuz? Yani bunlar korkunç rakamlar. Bu şu demektir. Bir aile geçindiriyorsunuz. 5 milyon lira maaşınız var. Eşiniz de çalışıyor. O da 5 milyon lira alıyor. 10 milyon lira. Öyle borçlanmaya başlıyorsunuz ki borcunuz 10 bin lira maaş alırken aylık 50 bin lira ödemek zorunda kalıyorsunuz. Aile ne yapar? Önce eşyalarını satmaya başlar. Türkiye ne yapıyor? Cumhuriyet'in mal varlıklarını satmaya başlıyor. İktidar. Türkiye'deki iktidar. Daha sonra aile ne yapıyor? Evi satıyor. Evini sattıktan sonra kurtuluyor mu? Hayır. Türkiye ne yapıyor? Türkiye topraklarını satıyor. 250 bin dolara diyor ki gel sana vatandaşlık vereyim diyor. O aile evini nasıl satıyorsa bizim evimiz, bütün yurttaşların evi vatandır. Türkiye'de iktidar vatanı satıyor. Yani duruma bu açıdan bakacak olursanız aynı aile ve devlet işleyişi aynıdır. Eğer siz borçlanmaya devam ederseniz ilk önce mal varlıklarınızı, ondan sonra da toprağınızı satmaya başlarsınız. Bunun adına ne denir? Eğer bile bile yapıyorsanız bunun adı vatana ihanettir. Bunun adına ne denir? Eğer bile bile yapıyorsanız bunun adı millete ihanettir.
Efendim şimdi.